Arkadaşlar, şans dediğimiz şey maalesef bugünlük yok. Yani şansı şu anlık babam yorumları isterse açsın, istediğinizi belirtebilirsiniz yorumlarda. Yine de öğrendikleriniz şeyleri, şaşırdığınız şeyleri falan yazın. Başlıyorum. İncil'i Rahlem. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. Size çok düşkündür. Müminlere karşı şefkat ve merhamet doludur. Hikayemize başlıyoruz. Besmele her hayrın anahtarıdır. Merhaba arkadaşlar. Her hayırlı iş besmele ile başlar. Ben her sabah güne başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Çünkü besmele her hayrın anahtarıdır. Besmele benim dostum ve sırdaşımdır. Çünkü besmele çekmek bizi kötülüklerden ve kalbimize gelen her türlü vesveseden korur. Sadece Kur'an okurken değil, bütün işlerimizi yaparken besmele çekelim. Okulda, evde, ders çalışırken asla ihmal etmeyelim. Çünkü bütün zorluklar besmele ile kolaylaşır. Sınavlara, ödevlere, yemeğe besmele ile başlanır. Hayatımız boyunca Kur'an'dan ayrılmayalım. Haydi Bismillah deyip işlere koyulalım. Yani babamın yorumları açmasını tercih ederim. Siz de yorumlara yazın. Çünkü bir önceki videoda açmamış. Daha yeni fark ettim. Görüşürüz arkadaşlar.